Tarih 6'nın yine bomba gibi gidiyoruz. Soru beklediğimiz yerlerinden biri. Abdülmecit döneminde ilan edilen Tanzimat Fermanı'nı Gülhane Parkı'nda halka okuyan dönemin Aydın Paşası Mustafa Reşit Paşa'dır. Mustafa Reşit Paşa'dır. Lütfen bu soruyu unutmayınız. Tarih 6'ya devam. 1. Laiklik. 2. Milli egemenlik. 3. İnsan hakları bildirisi. Neyle ortaya çıkmış sorusunun cevabı tabii ki evrensel bir olay olan Fransız İhtilali dönemin en büyük objesidir. Dünyaya bu tür kavramlar yayıldı değerli arkadaşlar. Tarih 6'ya devam. Aşağıdakilerden hangisi 3. Selim döneminde yapılan yeniliklerden birisidir? Değerli arkadaşlar, 3. Selim'in yaptığı her yeniliğin ortak adı var. Nizam-ı Cedid. O zaman bunu görmüşsek yapıştıralım gitsin. Bak ordu kurulmuş. Dolmabahçe Sarayı Abdülmecit. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması 2. Mahmut, Matbaa 3. Ahmet, Lale Devri arkadaşlar.